Sizin bu aralar. Doktora gitmek ister misin? Yok, bugün bakayım olmadı gideriz. Hadi sen işine git, hadi. Günaydın. Günaydın. Timur nerede? Ee. Vallahi internette bir haber izlediler, e, apar topar çalışma odasına gitti hepsi. Ne, ne haberi? Şey... E, ...Abdullah Bey vardı ya hani, Timur Bey'in arkadaşı, kasıntı bitip tip. Mangalada gelmişlerdi. Ay onun ne sevimsiz karısı vardı. Neyse, e, trafik kazası geçirmiş adamcağız. Ölmüş. Ya yani ben de e, kahve getirdiğim zaman duydum yani, o zaman izliyorlardı haberi. Ee, şey benden bir isteğiniz var mı bu arada? Ee, yok yok sağ ol. Adi herif. Laini buldu. Ama sevkiyat öncesi hiç iyi olmadı. Yerini doldurmazlarsa sevkiyatta sıkıntı yaşarız. Dolduracaklar. Kimse işlerin aksamasını istemez. Ama keşke bize sorsalar. Ya da bize bıraksalar. Ama yapmazlar böyle bir şey. Emir vaki yapacaklar. Birini bulup gönderecekler. Yakında anlarız kim olduğunu. Özgür. Yeter artık ama ya. Ne çok seviyormuşsun Abdullah'ı. Sanki baban öldü. Abdullah'ın Allah belasını versin. Bana ne ondan? Ben işlerimiz aksayacak diye endişeleniyorum. Benim de çok suçum var. Çok güvendim. Öldü, kurtuldu. O ölmeyecekti. Öyle bir çektirecektim ki o şeref size. Kızım, günaydın. Günaydın. Spardan mı geliyorsun yine? Evet. Pankekleri yediriyorsun sonra göbeğimiz oluyor. Olsun ben seni her severim. Senin ağzını burnunu yiyeceğim. Bekliyorum gel o zaman. <laughs> Annen nerede? Omlet yapıyor. Tamam geliyorum. Efendim abi? Olanları duydun mu? Yok. Haberler sende belli ki. Abdullah. Ne olmuş ona? Öldü. Ne diyorsun ya? Nasıl? Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii, bir araştırma yaptım. Ee? Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş. Yani şüpheli bir durum oldu kesin zaten. Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan 15 milyon dolar çıkmış. <laughs> Tam da fidye miktarı. He? Özgür, Abdullah, Timur. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir de ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı. Kunduzi. Abi ben seni arayacağım. Madem beni kandırmışlar, ben ile işbirliği yaptığımı sanıyordum. Meğersem Abdullah varmış işin arkasında. Ve adam trafik kazası mı geçirmiş ölmüş. Ve Timur, Özgür ve Bekir'i konuşurken duydum. Tamam sakin bilgim var. Yani Kunduzi, Abdullah için çalışıyormuş. Öyle görünüyor. Ha bir de bir ortak geliyormuş, yeni bir ortak. Kim? Bilmiyorum, kendileri de bilmiyor. Yasemin, Kunduzi'yi bulmamız lazım. Ama Kunduzi'yi bulursak, Timur'un yasa dışı işlerinin izini süreriz. Ben de saf gibi Timur'dan kurtulacağımı düşünmüştüm. Ya sen o gün yetişmesen... Neyse ben gideyim, Timur anlayacak. Yasemin, bir şey daha var. Timur'un çalışma odasında bir dolap var. Şu kilitli olan. İçinde silahlar var. O silahların seri numarasını almam lazım. Yani evin uygun olduğu bir zamanda... Ben yaparım. Senin girmen tehlikeli olur şimdi ben yaparım.